Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar, saygılar hepinize. Casino Turbo olarak mekandayız. Big Bass Float My Bot'ta Ali Kaptan'la beraber on bin altı yüz yetmiş bir T L'lik de bir bakiyemiz var. Umarım buradan iyi bir kazanç elde edebilirim ve sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim. Kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı da bekliyorum. Etkinliklerimizi de yorumlara bırakacağım. Linklerde bulabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. yetmiş beşlik bet ile açılışımızı yapacağız. Turbomuzu da açtık. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bana da bol şanslar. Oynamış olduğum siteleri soran arkadaşlarımız için de yine yorumlar kısmına bırakacağım linkler de mevcut. Oradan takip edebilirsiniz. Göz atabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradan güzel bir ara ödeme alıyoruz. beş yüz iki T L. Umarım en kısa sürede scatterlarımızı da yakalama fırsatı bulur. Oyuna girmeyi başarırız. Evet, bir kez daha ağımızı saldık. Yine güzel bir ara ödeme geliyor buradan da. altı yüz on beş T L aldık. Haydi bakalım kaptan. Evet, hala scatterlarımızdan bir iz yok. Bir kez daha ağımızı salıyoruz bu sefer. Şahane bir ara ödeme geliyor. bin altı yüz seksen T L aldık. Çok çok güzel. Evet, oyuna girmeyi başaramadık ama güzel ara ödemeleri aldık. Oyuna tutunmaya devam ediyoruz. Şöyle yüzlük betten elli tane alarak tekrar şansımızı deneyelim. Buradan umarım oyuna girmeyi başarabiliriz artık. Haydi bir kez daha, bir şansımız daha var. Olmadı maalesef. Hadi bu sefer olur mu kaptan? Yine olmadı. Tekrar ağımızı salıyoruz. Tekrar güzel bir ara ödeme alıyoruz. bin altı yüz altmış T L. Çok çok iyi. Haydi kaptan. Gelsin artık scatterlarımız be. Evet, maalesef yüzlük betten de oyuna giremedik. Yine güzel ara ödemeler aldık. Şansımızı denemeye devam ediyoruz. yüz yirmi beşlik betten bir kez daha otuz tane alarak bu sefer şansımızı deniyoruz. Umarım buradan tekrar oyuna, yani scatterlarımızı yakalama fırsatı buluruz. Ve oyuna girmeyi başarırız. Tekrar tekrar denedik şansımızı. Ama oyuna girmeyi başaramadık. Şöyle manuel farmlayarak şansımızı denemeye devam edelim. Belki kendi şansımızı yakalayabiliriz. Haydi kaptan.
Şuradan bir geri dönüş fırsatımız olur mu? Şahane bir ara ödeme alır mıyız buradan? bin T L aldık. Çok çok güzel. İlaç gibi geldi. Haydi kaptan. Evet, turlarımız biraz uzun sürmeye başladı ne hikmetse. Bir kez daha ağımızı saldık. Yine ufak da olsa güzel bir ara ödeme alacağız buradan da. dört yüz altmış iki T L. Boş geçmekten iyidir. Çantalardan ve harflerden mükemmel bir ara ödeme geldi. bin iki yüz yetmiş beş T L. Haydi buraya da scatter'ımız gelirse çok güzel olacak. İşte bu. İşte bu sonunda geldi. Sonunda oyundayız. Hadi bakalım kaptan. Uzun uğraşlar sonunda oyuna girmeyi başardık. İlk resmimiz de ahtapotla geldi. Yanında bir şeyler getirir mi? Eli boş geldi. Ama güzel ödemelerimiz var burada. bin sekiz yüz yetmiş beş T L aldık. Çok güzel başladık. Devamı da güzel gelir umarım. Şöyle bir müdahale ettik. Boşa gitti. Haydi kaptan. Büyük balıkları kaçırıyoruz. Şöyle bir kez daha müdahale ettik. İkinci resmimiz geldi. yüz yirmi beş T L aldık buradan da. Üçüncü resmimiz geldi. üç yüz yetmiş beş T L'de buradan aldık. Hadi bakalım kaptan. Level ikideyiz. İşte bu. İşte bu. Level ikiye attık kendimizi. Kalan bir tane spinimizle birlikte. Haydi kaptan, burada acısını çıkartalım. İlk resmimiz ahtapotla geldi. Harika. Şöyle büyük çarpanlara büyük balıklar gelir mi? Güzel. Fena değil. Çok güzel ödemeler alacağız. sekiz bin beş yüz altmış iki T L. sekiz bin beş yüz altmış iki T L ödeme aldık buradan da. Gayet güzel gidiyoruz. İkinci resmimiz geldi. Buradan da üç bin yüz yirmi beş T L aldık. Mükemmel gerçekten. Harika bir geri dönüş gerçekleştiriyoruz. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Şöyle bir müdahale ettik. Olmadı. Üçüncü resmimiz geldi. bin iki yüz elli T L aldık buradan da. Harika. Harika. Şansımız devam ediyor.
Level üçteyiz. Ahtapotla geldi. Ahtapotla geldi buradaki resmimizde. Yine güzel ödemelerle birlikte level üçe attık kendimizi. dört bin altı yüz T L aldık buradan da. Mükemmel gidiyoruz gerçekten. Gerçekten mükemmel gidiyoruz. Resimle başladık level üçe de. Buradan da iki bin iki yüz elli T L ödeme aldık. Gayet iyi, gayet şahane, gayet mükemmel. Hadi bakalım kaptan, hızımızı kesmeden devam edelim. Bir de şu büyük balıkları ağız tadıyla yakalasak iki bin beş yüz çarpı yedi kaçtı. Çarpanlarımız kare kare artmaya devam ediyor. Ama bal-, balıklarımız naz yapıyor. Kaptanlarımız naz yapıyor. iki bin beş yüz çarpı on üçü kaçırdık. Çok kötü oldu. Şöyle müdahale ettik. Yine boşa gitti. Neler kaçıyor neler. Ah kaptan ah, son spin. Burada işte sonunda vurgunu yaptık. Sonunda vurgunu yaptık. on yedi bin iki yüz elli T L. Ara ödememiz de var tekneden. on yedi bin üç yüz on iki T L ödeme aldık. otuz dokuz bin sekiz yüz yetmiş beş T L totalde ödeme aldık arkadaşlar. E, kasamızı mükemmel bir geri dönüşte kırk iki bin liraya kadar yükselttik. Yerinde ve zamanında bırakmayı bilmek lazım her zaman dediğimiz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. E, etkinliklerimizde yorumlara bırakacağım linklerde mevcut. Oradan takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.